Değerli Bereket köylüleri, bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Allah'ım bir dahaki seneye eriştirmek nasip eder inşallah. Hayırlı bayramlar cümleten.
Efendim, bütün köylerimizin şeker bayramı mübarek olsun. Hepsini gözden öperim. Memleketimize sağlık, sıhhat, afiyet olsun inşallah. Hepsine sağlık, sıhhat dilerim.
Sağ olun muhtarım.
Saygılar sunuyorum size.
Hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. İnşallah hayırlı olur. Bu hastalıkta bu şey hastalığı çeker gider inşallah köyümüzden, memleketimizden, Türkiye'mizden çıksın gitsin.
Sağ ol.
Hayırlısıyla tekrar tekrar erişmeyi nasip etsin inşallah.
Sağ ol. Sağ ol.
Hepinizin bayramı mübarek olsun.
Evet.
Eşin dostun hepsinin bayramı kutlu olsun.
Döndü abla.
Bütün küçüğün, büyüğün, büyüklerimin, atalarımın, büyüklerimin, annelerimin bütün bayramını kutlarım.
Sağ olun.
Eller
Bayramımız hepimizin, köyümüzün, hepsinin, büyüklerin, küçüklerin bayramları mübarek olsun. Yeni seneye ermek nasip etsin Allah.
Amin.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Allah'ım yeni seneye yine erdirsin.
Tamam.
Bütün Bereket Köyü halkının mübarek Ramazan bayramını can yürekten kutlar. Sağlık ve selametler dilerim.
Eyvallah.
Yeter mi?
Herkese iyi bayramlar.
Selamun Aleyküm. Hepinize hayırlı bayramlar. İnşallah Kurban Bayramı'nda hep beraber kutlarız. Bu bayram böyle oldu. Allah kaza bela vermesin. Hayırlı günler.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar. Vatanımıza, milletimize, devletimize huzur getirmesini Yüce Mevlam'dan niyaz ederim. Saygılarımla.
Böylelikle korona günlerinde bir Ramazan'da bitirmiş olduk. Tüm köylülerimizin ve İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, sağlıklı günler dileriz.
Köylülerimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Tüm köylülerimin Ramazan bayramını kutlarım. Herkese saygı ve selamlarımı sunarım.
Hepinize iyi bayramlar. Allah yenisine yine erdirsin. Sizleri seviyorum köylülerim. İslam aleminin hayırlı uğurlu olsun.
Bayramlar, bereket günleri. Sağlıklı kalın, sağlıklı evde kalın.
Bütün köylerimize iyi bayramlar diliyorum.
Sağlıklı, sıhhatli nice bayram geçirmeniz dileklerimle. Bayramınız mübarek olsun köylülerim.
Bereket Köyü'nden herkese iyi bayramlar. Evde kalın.
Bereket Köyü hemşerilerim, mübarek Ramazan bayramınızı kutlar. Nice bayramlara erişmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Sağlık, mutluluk ve huzur dolu nice bayramlara.
Bayramın sevgi, barış, sağlık getirmesini diliyor. Mübarek Ramazan bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyorum.
İyi günler, hayırlı bayramlar, nice bayramlar geçirmenizi dileğiyle. Bütün sevdiklerinizi bayramını kutlar. Saygılar, sevgiler, iyi günler geçirmenizi Cenab-ı Allah'tan dilerim.
Değerli köylülerimiz, bu Ramazan bayramını da ayrı olmaktan dolayı biraz üzüntülüyüz. Tabii ki köyümüzdeki Ramazan bayramını herkesin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Herkesin bayramını kutluyorum.
Herkesin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hayırlı, Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Bereket köylüleri, hepinizin Ramazan bayramını kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Herkese sağlık, mutluluk ve neşeli günler diliyorum. Tekrar herkesin bayramını kutluyorum.
Hayırlı bayramlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Evde kalın. Sağlıcakla kalın.
Köylülerimin başta olmak üzere tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur içerisinde, barış içerisinde nice bayramlar nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Herkese sağlıklı ve huzurlu bayramlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun köylülerim.
Değerli dostlarım, Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle tebrik eder. Hayırlara vesile olmasını dilerim. Saygı ve sevgilerimle Feyzullah Akdemir.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar.
Hepinizi çok özledim. İyi bayramlar.
Köylülerimizin bayramı mübarek olsun. Nice bayramlara daha tatlı bir şekilde yaşamak dileğiyle.
Sağ ol.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Değerli e, köylülerimiz, e, büyüklerimiz, küçüklerimiz, hepinizin e, bayramı kutlu olsun. E, her ne kadar e, bu Ramazan bayramını böyle buruk kutlasak da yine de gönlümüz e, sizinle beraber. Herkesin bayramını kutlarım.
Sağ olun.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. Yaptığımız ibadetler, tuttuğumuz oruçları Cenab-ı Allah kabul etsin. Herkese hayırlı bayramlar.
Hayırlı akşamlar. Tüm Bereket Köyü'nün Ramazan bayramını kutlar. İyi bayramlar dilerim.
İyi akşamlar işte.
Ferdi var, Emin var, Hüseyin var, Hamdi, herkese selam söyle.
Hep arkadaşlar selam.
Işıktan da ne yaptın? Rahat geçebildik mi abi?
Evet. Lan komutan bunu lan.
Değerli köylülerim, Ramazan bayramınızı kutlar, nice bayramlar dilerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Sayın değerli köylülerim, mübarek Ramazan bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Sağlıcakla kalın.
Gönül isterdi ki her yıl olduğu gibi Ramazan'ı hep beraber kutlamak isterdik. İnşallah seneye hep beraber bayramımızı kutlarız. Hastalarımıza şifa, ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hepimizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Bütün Bereket köylülerin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Değerli Bereket Köyü sakinleri, hepinizin bayramını kutlarım. İyi bayramlar.
Değerli hemşerilerim, sevgili akrabalarım, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Mübarek Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Sağlıcakla kalın.
Sevgili köylülerimiz, bayramınız kutlu olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Tüm köylülerimizin ve Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. İnşallah Kurban Bayramı'nda köyümüzde hep birlikte bayram geçirmeyi nasip eder Allah'ım.
Bereket köylüleri, ben de bu Ramazan bayramında köye gidemediğim için çok üzgünüm ama herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. En içten dileklerimle herkese selam gönderiyorum.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sağlıklı bayramlar.
Tüm köylülerimin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Bu bayram da böyle oldu. Önemli olan gönüllerin bir olması. Gönlümüz bir bizim. Bir dahaki bayramda inşallah koronayı atlatmış şekilde yeni bayramlara merhaba deriz. İyi bayramlar.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bu bayramı bu şekilde geçirdiğimiz için üzgünüz. Ancak nice bayramlara diyoruz.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Allah birliğimizi bozmasın. Sağlıklı günler dilerim.
Herkese sağlıklı ve mutlu bayramlar.
Herkese iyi bayramlar. Sağlıkla kalın, evde kalın.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İyi bayramlar.